Herkese selamlar, sevgiler değerli dostlar. Bugün yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Değerli dostlar, biliyorsunuz e, efsane derecede sağlam bir e, mobil tır oyunu gelecek. Bu mobil tır oyunu arkadaşlar hani E T S iki mobil versiyon diyebileceğimiz bir düzeyde. Şu anda ekranlarınızda görmüş olduğunuz gibi e, bayağı bir gerçekçi, bayağı bir gerek grafikleri olsun gerek araçları olsun bayağı bir ayrıntılı şekilde yapılmış. Zaten bu oyunun bir betası vardı. Biliyorsunuz betasını oynuyoruz. Ee, ama onda bir tane tır vardı, bir iki tane yük vardı, belli başlı yollar vardı. Hiçbir şey tamam değildi yani. Şimdi bu e, oyunun yapımcıları bir şey paylaşmış. E, sizlere onu sunmak için e, bu videoyu çekiyorum. Çok uzun bir video olmayacak çünkü çok uzun bir konu değil. E, videoya geçmeden önce lütfen like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yani uzun zamandır oyunun çıkış e, tarihini soruyorlar. Yani e, bana gelen sorular falan filan bu yönde çok var açıkçası. Şimdi bununla ilgili bir şey pay- paylaşmış yapımcı. Oyun artık son aşamalardaymış arkadaşlar. Yani oyun son aşamalarda bitmek üzere. E, çok yakın zamanda çıkacak. Son aşamalarda, bu yapımcının açıklamasıdır. E, oyun son aşamalarda ve yakın zamanda oyunu oynama fırsatı bulacağız arkadaşlar. Bunları sizlere iletmek istedim. Yani öyle işte arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldim. Like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.